Çalçene gündeme bir kez daha hoş geldiniz. Uğurcan Çakır'ı çok yüksek bir rakama Galatasaray'a satan Bordo Mavili ekip, eksik mevkilere takviye yapma çalışmalarına da hız kesmeden devam ediyor. Ya Uğurcan'dan iyi para geldi tabii. Şimdi o parayla belli ki e, özellikle orta sahaya birini arıyorlar, değil mi? Senin de bahsettiğin gibi yeni bir isim var gündemde. Anis Ben Slimane. Biraz şey farklı bir isim.
Evet evet, Anis Ben Slimane yirmi dört yaşında Tunuslu bir orta saha. Şu an İngiltere'de oynuyor, Championship takımlarından Norwich City'de. Trabzonspor'un listesinde olduğu e, bayağı ciddi konuşuluyor.
Norwich City. Hmm, Championship. Oradan oyuncu almak kolay mı peki? Sözleşmesi falan ne durumda bu oyuncunun? Biliyorsun transferde kilit noktalar bunlar.
İşte işin ilginç tarafı da o aslında. Slimane'nin kulübüyle yani Norwich'le ta iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Bayağı uzun.
iki bin yirmi sekiz mi? Oo, bayağı uzunmuş. Yani normalde zor bu işleriz.
Aynen, normalde öyle ama işte duyumlar biraz farklı. Yani gelen haberlere göre şey, oyuncu pek kalmak istemiyormuş. Yeni bir sayfa açmak, farklı bir lige gitmek filan hani sıcak bakıyormuş bu duruma.
Öyle mi? İlginç. Peki kulübü ne diyor bu işe? Uzun kontratı var sonuçta.
Hatta daha da ilginci Norwich'in hocası Liam Manning, onun da bu transfere e, prensipte tamam diyebileceği söyleniyor. Yani kulüp de belki çok zorluk çıkarmaz, uygun şartlarda gidebilir diyor olabilirler. Bu da tabii Trabzonspor için yani bir avantaj sayılabilir.
Anladım. Yani hem oyuncu belki evet der hem kulübü peki der gibi bir durum var. Kağıt üstünde iyi duruyor da genelde böyle transferlerde bir pürüz çıkar ya. Var mı bir rakip falan?
Olmaz olur mu? Hem de nasıl bir rakip? Katar'dan e, Al Sadd kulübü de bu oyuncuyla çok ciddi ilgileniyormuş.
Alsad mı dedin? Vay be.
Evet, Al Sadd sadece ilgilenmekle kalmıyorlar. Bayağı girişimleri olduğu da konuşuluyor. Yani Trabzonspor bu transferde tek başına değil. Hem de yani parası bol bir rakip var karşılarında.
Alsad dişi bayağı değiştirir tabii. Katar kulüpleri mali konularda çok daha şey rahatlar biliyorsun. Peki sen ne diyorsun bu duruma? Bütün bunları alt alta koyunca Trabzonspor'un şansı ne sence bu transferde?
Şöyle bir özet geçelim istersen senin için. Trabzonspor Uğurcan'dan gelen paranın bir kısmıyla net bir şekilde orta sahayı doldurmak istiyor. Slimane de profile uyan, genç, Championship'te oynamış bir oyuncu. Potansiyelli. Oyuncunun ayrılma isteği, hocasının oluru falan bunlara artı puan. Ama işte hem o iki bin yirmi sekiz kontratı hem de Al Sadd gibi güçlü bir rakibin olması bunlar da ciddi eksi. E bir de transferin son günleri. Zaman daralıyor.
Yani tam bir çekişme olacak gibi. Hem oyuncuyu ikna etmen lazım, hem kulübüyle anlaşman, bir de üstüne Alsad'ı geçmen gerek. Bayağı zorlu bir iş.
Kesinlikle öyle. Burada sadece para yetmeyebilir belki.
Tamam, Alsad'ın parası çok ama oyuncu ne istiyor? Kariyer planı ne? Avrupa'da mı kalmak ister yoksa Katar'a gidip daha yüksek maaş mı alır? Trabzonspor'un sunacağı proje, hocanın oyuncuyla konuşması falan bunlar da etkili olabilir. Ama dediğin gibi transferin son demleri olduğu için çok hızlı, çok kararlı olmaları lazım. Pazarlıklar kızışır şimdi.
Peki sence bu transferde Trabzonspor'un asıl kozu ne olabilir? Oyuncunun Avrupa'da kalma isteği mi yoksa Uğurcan'dan gelen parayla kesenin ağzını açmak mı? İşte bu soruyla seni bu akşamlık baş başa bırakalım. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın yeniden görüşene kadar kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dileriz.